Beşiktaş geride bıraktığımız sezonun devre arasında Kolombiya ekibi La Equidad'a 1,94 milyon euro ödeyerek Elan Ricardo'yu kadrosuna katmıştı. Hastalıklar, sakatlıklar ve adaptasyon sorunları derken, 21 yaşındaki futbolcu sahaya çıkamadı. Bu sebeple de kiralık verilmesi planlanıyor. %20'lik pay Rio Ave, Tondela, Birmingham City ve Brezilya'dan bir kulüp devreye girdi. Beşiktaş yönetimi, 1.84 boyundaki oyuncuyu bu takımlardan birine gönderecek. Elan Ricardo'nun, Beşiktaş'la 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Olası satış ihtimalinde eski takımı La Equidad'ın %20'lik pay hakkı var. Demir Ege örneği. Beşiktaş'ta Demir Ege, Portekiz ekibi Rio Ave'ye kiralanmıştı. Orada çok iyi bir gelişim gösterdi. Bu sebeple yönetimin Elan Ricardo konusunda Rio Ave'ye daha sıcak bakabileceği belirtildi. Ancak şu anda kesinleşen bir durum yok. Resmi temasların ardından durum netleşecek.